Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle abimden aldığımız, üttüğümüz bir şeyler, biraz UC'miz var. Ne kadar var hatta şöyle bir bakalım. 23.257 UC'miz var. Bu 25.000 falandı. Ben direkt hani Royal Pass'imiz olmadığı için aga be
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
bir Royal Pass çatlattım anında. Şu ödülleri de alalım. Devamında da benim çok istediğim şu UC'leri, nerede o, gitmemiş hala. Biraz geç olacak. Ama şu benim M762'm yok. Geliştirilebilecek. M4'ümüz de yok da onu boş ver. Onu zaten bir videosunu çektik abi. Çıkmadı. <laughs> Lanet olsun. Buradan bunu net alıyoruz. Net alıyoruz. Erken gelirse çok güzel olur. Geliştirebildiğimiz kadar da geliştireceğiz. Hafiften hatta şöyle yavaştan başlayalım bence. UC'mizin arttığı kadar diğer şeyleri de açarız. Animasyonu geçmeden bir başlayalım biz. Bu biraz zorlayacak gibi bizi ama yine de ben çok istiyorum abi bu M762'yi. Ben M762'yi çok fazla kullanıyorum. O yüzden de alacağız abi. Rahat rahat alacağız. Devamında da zaten bu UC'ye bayağı bir şeyler açarız. Hepsini gömeceğiz abi. Cihan abimden aldığımız, teşekkür ederim bu arada. Kanalını açıklamalara bırakıyorum. Abone olabilirsiniz arkadaşlar mezarcıya da.
Okay.
Şu kıyafetleri de alırsam güzel olacak ya. Çok kıyafetim de yok. Var aslında da az var yani. Çok güzel yok öyle üstümüze başımıza giyebileceğimiz bir şeyler. Bir tane animasyona geç diyerek çatlatacağım abi. Ay, güzel abi. Bir tane kıyafeti aldık. O zaten gelecekti de erken geldi. Güzel oldu. Neymiş bu? Tamam, bunu da alalım. Şu materyal de çıkarsa bize bayağı bir çok olur. Hani bayağı bir çıkarsa çok güzel olur. Çünkü bende az var. M762'yi 4. 5. seviyeye kadar net geliştirmemiz gerekiyor. Abi materyal bari ver ya. Ver hadi. Almıyor. Almıyor abi. Niye böyle oldu? Şu an korkmaya başladım. Gerçi bayağı UC'miz var ya. Sakin olun. Güzel abi. Çok iyi. Bir tane materyal geldi. Güzel. Şöyle arda arda 2-3 tane materyal verirse harika olur ya. Ver lan bir tane. Yok, vermedi. Bu zaten lucky sıfırlanacak ama erken sıfırlanırsa çok güzel olur bu arada. 200'de ne varmış? Bir tane materyal, tamam. Geç abi animasyonu. Abi materyal ver bana, lazım ya. Hadi bakalım. Güzel, çok iyi çok iyi. Bir tane materyal geldi, güzel.
Şu kask, çanta falan güzel abi. İki tane materyal geldi. Çok iyi. Bende kaç tane var bilmiyorum ama 5-6 tane olmuştur net. Şöyle materyal lazım. Gelmezse M24 kasası da var. Onu da açacağım. Oradan gayet güzel materyal de geliyor. M24'ü de çıkartırız. Kalırsa bir de belki M4'e deneyebiliriz yani. Buz diyar belki çıkar diye. Kamerayı şöyle alayım, ben onu unutmuşum. Şöyle alırsak daha güzel olacak. Aynen. Kıyafeti verdi diye biraz önce sevinmiştim. Şu an <laughs> çıkmasa ya diyorum ya. Çok sevmiyorum ben aslında, böyle birazcık sabırsızım bu konularda. Direkt direkt çıkıversin istiyorum. Şu animasyonu geçeyim istiyorum ama o zaman da çok hızlı oluyor. Bir de onu geçince sanki çıkmıyor gibi bir şeyler de var. Materyal ver, materyal. Silah vermiyorsun, kıyafet de vermiyorsun. İyi, kulaklığı aldık. Güzel abi. Güzel değil aslında. Niye güzel diyorsam. Bu arada UC'nin bayağısını gömdük bu arada. Bayağısını gömdük. Lanet olası şu çanta bari ver ya. Şu kıyafet de güzel. Bu olmasa da olur kask. Ama şu çanta güzel ya. Gerçekten çanta güzel. Yok abi. Bak. Çantayı ver ya. Hadi çantayı alalım ya. Güzel güzel kıyafet geldi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bir tane çanta kaldı. Bir tane çanta kaldı. Burada ne var? Boya. Orada da umarım materyal vardır ya. Aa, bombacık varmış bir tane. Güzel. Güzel abi. Hala gelmedi. M762 hala gelmedi. En son verecek. Çanta gelsin. Lütfen çanta gelsin ya. Lütfen ya. Yok abi. Tamam. Şimdi çantayı alıyor muyuz abi? Şimdi arkadaşlar nasıl tek atıyorum, bak bak şimdi nasıl tek atıyorum tabi. Lucky'yi kapatmamız lazım bunu size yedirebilmemiz için.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tak diye bak. Onanı avradını diyorsun böyle. <laughs> Çıkartıyorsun hemen M762'yi. Tamam, M762'yi aldık. Şuradan da materyalimizi de alalım. Daha 12.000 UC'miz var daha. 12.000. Güzel yerlere harcarız abi. Ben tamam, onları sonra parçalarız. Şimdi acelesi yok. Nerede bu M762? Nereye geldi lan o? O değil abi. Otomatik. Aynen. M762 aynen burada. Gel bakayım. Seviye atla. 8 tane materyalimiz var. Çok iyi. Kaç? Burada kaç istiyor? 3, 5. O bir tane daha lazım ölüm duyurusuna kadar açabilmemiz için. Şuradan M24'ü de alalım biz, ne olur ne olur. Ya da almaya gerek var mı ki? M24 denememize gerek var mı? Premium'da ne varmış?
Aslında premium'u açabiliriz ya. Burada da güzel şeyler var. Tatlı şeyler var. Baksanıza. Bir de yok yok yok. Premium'u en son açarız. Şuradan bir M24'den şey yapalım biz. M24'ü alırsak güzel olur bu arada. Oo güzel, nice abi, beğendim bunu. Ama Sanhok pek girmiyorum kanka ben ya. Tamam. Bir onlu daha. M24'ü alırsak materyal falan da çok çıkıyor bu kasadan. O yüzden bunu açıyorum aslında şu an. Vermedi abi. Hadi materyal. Yok. Hadi. Yok. Bende boya çok var. Boya bende kakılı. Dur. M24'ü zaten alırız diye düşünüyorum ya. Şanslıysak eğer. Evet, şanslıysak eğer. Eğer şanslıysak. Hadi bakalım. Geç abi. Geç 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 geç. Kanka gözünü seveyim ya. O kadar bak. 100 oldu mesela. <laughs> Umarım M24'ü verir. <laughs> Umarım M24'ü verir.
Amin. Amin.
Kanka boyayı verirse var ya, gerçekten moralim bozulur bu arada. İyi, en azından materyal aldık. Sıkıntı yok. Bende zaten M24 var, bir tane geliştirilebilir. Ben M762'yi bir geliştireyim abi. Atölye, laboratuvar. Gel, neredesin lan? Hah, şurada olması lazım. Aynen. Bir seviye atla. Öldürme efektini aldın. Artık bundan sonra aynen öyle abi. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Bundan sonra M762'yi vurduğumuz zaman güzel çıkacak orada. Güzel. Şundan ben bir şöyle bir günün ilki mi yapalım? Yok. Yok, olmadı. Tamam, biraz açacağım, biraz açacağım ben bunu. Güzel klasik sandık verdi. Biraz sonra klasik sandık da açarız. Beleşten klasik sandık. Güzel abi. Geç abi, geç ya, geç. Yok, bir cacık vermedi. Hadi bir tane daha geçeceğim. Kanka lütfen ver ya. Lütfen lan. Bak şu an gaza geldik. UC'ler hızlı gidiyor. Harbiden fena gaza geldim şu an. Çıksın diye uğraşıyorum da. Bunu da basıp bırakacağım abi. Lanet olsun ya. Çıkmadı. Ne var burada? İyi, iyi. Molotof'umda bir şey yoktu. İyi. Molotof'umuzda da bir şey oldu. Güzel abi. Şu kaç? 80'de ne var? 80 tane bundan var. Buna ne alınıyor ki? Bir cacık alamıyormuşuz. Şimdi ben bunu 80 yapasım geldi. 140 olacak. Çantayı alabilir miyiz ki acaba? Yok ya. Şunu alabiliyoruz. Bunu da artık olmayan çantamıza ekleriz abi.
Bir onlu daha açalım ya. O 80 olsun da düzgün bir şeyler alalım. 10 tane şey verdi bu arada. Tamam. Tamam. 69 tane oldu. 80 de buradan. 149 oldu. 150'ye ne alınıyor? 150'ye hiçbir şey alınmıyor mu? Hiçbir şey alınmıyor mu 150'ye? O zaman ben 100'e bir şundan alayım. Bunu daha da açmayacağım çünkü burası bizi aşıyor arkadaşlar. Şundan da şöyle en fazlayı çatlattığımız zaman güzel abi. Çık, tamam, burayı terk et artık.
Burayı terk et.
10 tane klasik sandığımız var. Var ya, bir M4 patlatsa efsane olur ha.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Nerede o şans? Kaç bin UC'ye bastık abimin videosunda. Ve bana da hatta 2 tane video çıktı lan. O kadar fazla harcadık ki UC'yi. Yok abi, bu çok çıktı zamanında bize. Ondan zaten tamam. Tamam. Yok, vermiyor. Klasik sandık gerçekten çok fazla şey var ama çıkması da çok zor abi ya. Çıkartması da. 5000 UC'miz kaldı. Biraz da premium açayım ben. Oradan ne alabilirim ki? Sandıklar nerede? Ha. Premium sandıktan bunu alırsam iyi olur. Bu M4 de güzelmiş. Ben de geliştirilebilir buz M4 diyarı, hani buz diyarı M4 olmadığı için buna sevinebilirim arkadaşlar ben. Çıkarsa mutlu olurum yani. Bakalım abi. Garanti bir tane verecek ki o yüzden kıyafet verse de hani benim için iyi olur. Ödül garanti dedi. O değil. O da değil. Sana lanet olsun ya. Maske çıktı ya. Kapat abi. Ya bir tane bana ver işte ya. Dur şeye bakalım. Parçacıklarla ne kadar alabiliyoruz. Gerçi çok yokmuş ki. Oo, 10 tane daha aç. Hatta 16 tane. Nice hocam. Şundan bir onlu daha patlatalım. Hadi yüzümüzü güldür. Şu bile. Oy, bu bayağı güzelmiş lan. Hadi bir yüzümüzü güldür be PUBG Mobile be. Hadi be. Şu klasik sandıktan bir benim yüzüm gülmedi ha. Yok. Yok, gülmeyecek. Tüh lan sana. Neyse. Tamam. Tamam. Unutalım, hiç klasik sandık açmamışız gibi. Zaten bedavadan açtık biz onları da. Şunu da birleştireyim. Başka. Şimdi şundan bir tane daha birleştirelim. Oldu mu? Kaç tane oldu? 4 tane. Kullan diyoruz abi. Direkt onlu açmak daha mı mantıklıydı bunda ya? O zaman ne yapalım? Yok ya, tekli tekli açayım bir de bunları ben. Bir de oraya o kadar şey yapmayalım. Yine geç abi.
Geç hadi ver ver ver. Vermeyecek. Vermeyecek. Garanti ödülümü ver bana. Garanti ödülü ver, çekilip gideyim ben buradan. Şimdi mi verecek? Hayallerimin kadını başlığı. Bu ne oğlum? Bari M4'ü falan alaydık lan buradan. Bir tane daha açıyorum. Son arkadaşlar bu da. Onu da geç kapatmamız lazım. Geçi nerede açıyorum ben? Heh, neyse kapalı olsun. Bir şey olmaz. Derin mavi seti. Yes be yes. İşte bu ya. Güzel, bu sevindirdi beni şimdi. Güzel abi, güzel. En azından M4'te kaç tane aldı? 3 tane aldı M4'te. M4 3 tane. Güzel. İdare eder ya. Bundan iyidir en azından. Royal Pass'ten aldığımdan iyidir en azından yani diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama belki... Bu ne abi bunu? Baya bence biz şanssızdık arkadaşlar. Bu 2700 UC'miz de bence kalsın. Ne olur ne olmaz. Mezarcı abimizden biz yine şey alırız ama hangisini seçtiğimi bile bilmiyorum da. Neyse. Bak Royal Pass'ten de bir sürü şey geldi. Tamam. Tamam tamam. Yok. Royal Pass'imizi alırız bir sonraki sezon. Bir şeyleri alırız. Ne alırız başka acaba? Ya da 1600 UC miydi? O 30 rütbe atlatan. 600 oysa o da 1800 falandı sanırım. Olabilir. 1800 olabilir. O yüzden ben bir kasa daha açacağım lan. Hangisinden açsam ki? 300'de ne varmış? Bir tane materyal var. O da hiç... Şu çantayı istiyordum ben ya. Aa, günün ilki diyor. Ver. <laughs> Aga be. Ne var ki başka? Şeyden açabilirim aslında ya. Şuradan. Ortaya karışık yaptık bu arada bu videoda. Bir tane şey açmadık. Her şeyi açtık önümüze gelen yani. Abimle VS attık. Oradan bir 10.000 UC geldi. Ondan öncesinde de bir 15.000 UC falan gelmişti. Abim yollamıştı bana 16.000. İşte 1600-1800 lira Royal Pass aldık. Gerisini de harcıyoruz. M762 falan istemişsiniz arkadaşlar yorumlarda. Buna benzer şeyleri istediğiniz zaman söyleyin. Yani yazın yorumlara. Abimin de gözüne çarpıyor. Bir yerlerden UC kopartalım biz de yani. Şuradan hadi ver bana bir şeyler. Güzel tava aldık. Başka da bir cacık vermedi. En azından tava aldık ya. 2200 UC kaldı arkadaşlar. O da bende kalsın. Ne olur ne olmaz. Bir sonraki sezon Royal Pass'i alamayız falan.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de oradan tüm bildirimleri açın. Bundan sonra bu şu M762'yi de elimize takalım abi. Ver ver ver. Neredesin? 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 Heh. Şu M762 ile şunla güzel gameplay'ler gelecek. Merak etmeyin. Güzel gameplay'ler gelecek. Merak etmeyin. 2x oldu M760, merak etmeyin ama olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de tüm bildirimleri açarsanız çok mutlu edersiniz beni. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.